Arkadaşlar merhaba. MAXLOGIC mavili yangın algılama panelimiz. Sistem şu an aktif devrede.
Olsun gene söylerim.
Yani sizlerin takıldığınız konularda yardımcı olayım biraz. Bu anahtar sistemimiz. Zaten anahtar on saniye sonra otomatikmen kendini kilitliyor. Akülerimiz. Şurası loop girişimiz. Şurası loop girişimiz.
Kalorifer parası diyor.
Siren girişimiz. Enerji girişimiz.
Buna ne yazıyor?
Bu da gaz dedektörlerimiz için yirmi dört volt adaptörü.
Ayda on milyar vermiş.
Loop'umuz buradan dönüyor.
dört ay vermiş.
Ondan sonra arkadaşlar en büyük yaşayacağınız sorun program varsa üstünde kayıp cihaz hatasıdır.
dört ay vermiş.
Kayıp cihazda nokta atışı yaparsınız zaten neresi olduğunu biliyorsanız.
Barış yap.
Enerjisini ölçersiniz. Enerji varsa dedektörünüz arızalıdır. Aynı modelde dedektör takmanız lazım. Dumansa duman, konvansiyonel pardon hmm, ısı veya dumansa ısı multisensör diyoruz biz ona, multisensör.
Su parası dört buçuk
Ondan sonra ya da deprem sensörü var.
şeyde ortak
Asansör için var. Onlar. Arkadaşlar yaşayacağınız hatalar söyleyeyim. Kısa devre çevrim içi.
ben mahkemeye vereceğim.
Paneli boşken denersiniz. Kısa devre çevrim içi varsa dirençlerinizde bir sorun olabilir. Yani şurada. Onda sıkıntı yaşarsınız. Kabloyu taktıktan sonra kolay kolay öyle pek çevrim <clears throat> açık hatası vermez.
Ben bir boyuta kalmış.
Genelde hep neredeyse hepimiz çevrim içi şey kullanıyoruz yani. Lop dönmüyor kolay kolay. Bir şekilde bir yerde takılıyoruz. Toprak hatası alırsınız. Hiç kablo bağlamadan direkt cihazınıza enerjiyi verin. Lopa kabloları takmayın. Öyle bir bakın. Toprak hatası veriyorsa enerjinizdeki toprak, yani elektrikteki toprak gelmiyordur. Önce onu kontrol edersiniz. Lupunuzu takıp da toprak hatası veriyorsa luplarınızdan biri bir yerde kısa devre. Şöyle kısa devre, bazen kısa devre göstermez onu. Ne bileyim tijle delmişlerdir, bir yeri delmişlerdir ya da bir yerde bir toprağa değiyordur, yanlış bağlantı vardır. Onları kontrol edersiniz.
Dedim sana mı kadar söyledim?
<clears throat> C R C otuz üç hatası alırsanız reset atın, geri tekrar silinir o. C R C otuz sekiz hatası alırsanız onu silemezsiniz. Onu silmeniz imkansız. Bazı hatalarda servise aradığınızda direkt trafo hatası der. Yani şu güç arızalı der arkadaki. Ben birkaçını denedim. Güçle alakalı değil. Şu öndeki panel genelde arıza hep bundan çıktı. Anlatacağım bunlar arkadaşlar. İnşallah yardımcı olur.